Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Umarım her şey iyidir. Evet, karışımlar ünitesine başlıyoruz. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Uğraşıyorum arkadaşlar, görüyorsunuz, çalışmaya gayret ediyoruz. Evet, sizleri göremesem de sizleri hissediyorum karşımda. Mutlu bir şekilde inşallah böyle karşılıklı bir etkileşim halindeyizdir diye düşünüyorum. Ama yorumlardan anladığım kadarıyla herkes iyi, herkes mutlu, herkes istediğini alıyor. Bak bugün yeni üniteye başlayacağız ve 3 tane ders paylaşacağım bugün size. Karışımlar ünitemiz var. Hemen kitabımızı açıyoruz arkadaşlar. İlk dersimiz karışımlara genel bakış. Sayfa 84, 85, 86 beraber işlemek istiyorum sizinle. Haydi bakalım, hazırsanız dersimize başlayalım. Evet, ne göreceğiz dersimizde baktığınız zaman? İşte biz burada homojen karışımlara böyle bir bakacağız ama tabii ki öncelikle karışımlara genel bir bakış atacağız. Tabii homojen karışım var bunun içerisinde, heterojen karışım var, süspansiyon, emülsiyon, aerosol nedir, adi karışım nedir, kolloid nedir, karışımların özellikleri nelerdir? Dersimizde bunları görmeye çalışacağız. Haydi bakalım, öncelikle karışımların özellikleriyle başlayalım. Şimdi karışım deyince farklı cinste tanecik içermesi gerekir. Yani tanecik deyince ne olabilir bu? Atom olabilir, molekül olabilir ya da iyon olabilir. Bak, saf maddeler aynı cins taneciklerdir ama karışımlar farklı cinste tanecikler. Mesela ne diyelim, bak tuzlu su. Tuzlu su deyince işte sodyum klorür, burada bir kristali var. Bir de su molekülü var. Bak görüyorsun ki farklı farklı tanecikler. İşte şekerli su deyince şeker molekülü C6H12O6 artı su. Yani baktığımız zaman burada farklı tanecikleri görüyorum gene. Kolonya deyince işte etil alkolle suyun karışımı, gene baktığımız zaman gene burada bir karışım var diyoruz. İşte salata, çamur, hava. Hava da bir karışım değil mi? Mesela havaya baktığımda içerisinde ne var? N2 gazı var. Oksijen gazı var. Bir de mesela diğer gazlar, işte karbondioksit olabilir, helyum olabilir gibi. Ve mesela bak 24 ayar olmayan altın. Bak şimdi normalde altının formülü AU'dur. Evet, AU bu saf madde. Neden? Çünkü bu bir element olduğu için. Ama ben ne yaparım? Altını eritirim, sıvı hale getiririm. Sonra bir miktar bakır eritirim. Sonra altın sıvısının içerisine yavaş yavaş bakır ilavesi yaparım. Normalde saf altın nedir? 24 ayardır. Ama içerisinde bir miktar bakır ilavesi yapılırsa ne olur? Altın ayarı 22'ye, 20'ye arkadaşlar bayağı düşüyor değil mi? 14'e kadar, hatta 6'ya kadar düşüyormuş. Bu şekilde söyleyebiliriz. Yani sonuç olarak baktığınızda 24 ayar altın saf altındır ama 24 ayar olmayan altında tabii ki bir alaşımdır. Alaşımlar da birer Karışımdır diyoruz. Peki bak dolayısıyla bak karışımlar saf madde olur mu? Değil mi? Saf madde olmaz. O yüzden saf madde deyince ne anlıyoruz? Şimdi beraber tablo üzerinden bunu daha iyi anlayacağız. Şimdi biz maddeyi iki tarafa ikiye ayırıyoruz aslında. Nedir bunlar? Saf madde ve saf olmayan madde. Eğer maddemiz aynı cins tanecik içerirse biz böyle maddelere saf madde diyoruz. Evet. Diğerinde ise baktığımda farklı cins tanecik içerirse bunlara biz karışım adını veriyoruz. Evet. Şimdi saf maddeler eğer aynı cins atom içeriyorsa biz bunlara ne diyoruz? Element diyoruz. Evet. Aynı yapılar, atomlar içerirse element. Farklı cins atom içeren saf maddelerde bileşikler. Değil mi? Mesela örnek olarak düşünelim. Sodyum klorür bir bileşiktir ama ne var içerisinde? Sodyum atomu ve klor atomu, farklı atomlar var. Veya H2O'ya baktığımda hidrojen farklı bir atom, oksijen farklı bir atom. Bunlar ne yapmış? Birer molekül meydana getirmişler deriz. Peki burada hani baktığımda bileşikleri biz iki türe ayırırız aslında. Onu da söyleyelim ki aslında az çok biliyorsunuzdur diye düşünüyorum değil mi? Ki biz kimyasal türler etkileşim ünitesini anlattık size değil mi? Faruk biliyorsun ya, Enes yapma bize, Yıldız, bunları hep öğrendiniz. Pekala, aynı cins molekül içerirlerse bizim bunlar nedir? Molekül deyince tabii ki elektron ortaklaşması olması lazım. Bu yapılar ne olur? Tabii ki kovalent bağlı olur. Evet, kovalent bağlı bileşikler aynı cins moleküller içerir. Aynı birim hücreden bahsediyorsak burada o zaman kovalent bağ yok yani. Baktığında molekül yok. Ama saf madde ve bileşik olduğu zaman da tabii ki burada alışveriş var. Yani iyonik bağlı bileşik. İşte metal elektron vermiş, ametalde elektron almış. Bu şekilde ne yaparız? İyonik bağlı bileşik olarak karşımıza gelir. Peki devam edelim. Karışımlar ise ikiye ayrılır. Bak onlar ne? Şimdi eğer karışımın her noktasında aynı görüntü var ise biz böyle karışımlara ne diyoruz biliyor musun? Homojen karışım diyoruz. Bu arada bak bir şey söyleyeyim. Saf maddeler de homojendir. Neden? Hepsi aynı görünüme sahiptir ama karışımlar homojen de olabilir, heterojen de olabilir. Mesela tuzlu su içerseniz bakarsınız yapısında her tarafı aynı renk değil mi? Ama her noktasında aynı değilse karışımımız, o zaman böyle karışımlara biz heterojen karışım diyoruz. Mesela ne gibi? Zeytinyağlı su gibi veya işte ne diyelim işte baktığımız zaman salata örneği verilebilir. Elimize mesela ne olur? Meyve karışımı olabilir işte baktığımda. Çamurlu su olabilir gibi. Bunların örneklerini tek tek anlatacağım size. Devam edelim. Bir uygulama yapalım ama. Fatih öğretmenin tarafından kendisine verilen maddeleri işte saf madde ve karışım sepetlerine atarak gruplamak istiyormuş. Buna göre acaba ona yardımcı olalım. Evet, bizden yardım istiyor Fatih. Hemen bakalım. Şimdi bak H2O sıvısı. Biraz büyüteyim mi daha iyi görmeniz açısından gençler? Şöyle büyütürsem daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi bak alt taraf saf madde, burası da karışım görüyorsunuz. Şimdi H2O sıvısı tabii ki bileşik olduğuna göre bu tabii ki saf maddedir. Bunu o yüzden buraya atacağız. Peki C6H12O6 bak bu da sıvı olarak görüyorsun. Şeker molekülü bir bileşiktir. O yüzden biz ne yapacağız? Aslında hani G'ye geçmiş oluyoruz ama neyse G'yi yaptık madem şöyle bakalım. Şimdi B'ye geçebilirim isterseniz. Şimdi böyle B'ye geçelim.
Madeni para diyor. Şimdi madeni para ne? Madeni para tabi baktığında nasıl olur? Tabii ki bir karışımdır, alaşımdır. Metal metal karışımlar. O yüzden madeni parayı ben ne yapacağım? Tabii ki hop karışım sepetine atacağım. Peki baktığımda sodyum klorür katısı demiş. Sodyum klorür katı diyor dediğine göre sodyum klorür bileşiktir. Bileşik olduğu için de bunun katı hali tabii ki ne olur? Saf maddedir. O yüzden ben bunu saf madde sepetine atıyorum. Kalay. Kalay bir elementtir. Elementler saf maddedir. O yüzden D şıkkında ben hemen saf maddeye atıyorum. 22 ayar altın bak. 24 ayar altın saf altındı ama 22 ayar altın gibi 18 ayar altın gibi ayarı azalmış olan altınlar karışımlardır. O yüzden ben bunu karışım sepetine atacağım. Hop attım, gördün mü? Evet, devam edelim şimdi. Sodyum klorür. Sodyum klorür yalnız bak şöyle bir şey. Sodyum klorür burada katı halde, burada suda. Ne demek biliyor musun bak sodyum klorür suda? Yani şu sodyum klorür artı su demek. Yani tuzlu su demek bu aslında. Onu size söyleyelim. O zaman bu bir karışımdır işte. Karışım olduğu için hop ne yapacağım? Karışım sepetine bunu da atacağım. Peki devam edelim arkadaşlar. Şimdi H2O sıvısını yapmıştık zaten. Hava. Hava nedir? Havaya baktığım zaman N2 gazı var ve oksijen gazlarının bir karışımı aslında değil mi? %78 azot, %21 oksijen, %1 de diğer gazlar. O zaman havayı ne yapacağız tabii ki? Karışım sepetine atacağız. Hop böyle attık. Peki devam edelim. H2SO4 çözelti demiş bak ama yalnız. H2SO4 bir bileşiktir normalde ama çözelti deyince bunu mesela suyla karıştırmışız diyelim veya başka bir maddeyle de karıştırabiliyoruz. Ama sonuçta bir karışım olduğunu anlayacağız. Çözelti demek çünkü bir karışım örneğidir. Birazdan göreceğiz. O yüzden M'yi de hemen ben buraya atalım. Evet bak buraya kadar yaptık. N2'yi yapmamışız. N2 ne? N2 bir element molekülüdür. O yüzden N2 nedir? Bir tabii ki saf maddedir. O yüzden ben bunu hemen ne yapacağım? Tabii ki saf madde yerine atacağım. Bak böyle attık. Pekala. Devam edelim şimdi. Karbondioksit ama katısı. Evet, bileşiğin katısı kuru buz. Bu da saf madde. Sonuçta neden? Baktığımız zaman bileşiktir ve katı halde herhangi bir katkı maddesi yok. Sadece katılaştırmışız. O yüzden bunu da ben buraya attım. Peki devam edelim. Bak kalayı yapmıştık. K2SO4 katı demişiz. Bileşiğin katısı gene bak potasyum sülfatın iyonik bağlı bileşiğin katısı. Bu da saf madde tabii ki. Hemen bunu da ben saf madde örneği olarak şöyle atayım. Evet gençler bunu da böyle tam oldu mu bilmiyorum ama şuradan göndersem daha kolaydır herhalde. Böyle göndereyim peki daha iyi anlayın. Peki devam edelim. Tunç. Tunç bir alaşımdır. Alaşımlar homojen karışımlardır. O yüzden ne yapacağım ben? O'yu da hemen şöyle atacağım. Peki bunu da böyle yaptığımıza göre devam edelim. Şimdi bunu yapmıştık 22 ayar altını. Zeytinyağlı su. Zeytinyağlı su, zeytinyağlı suyun karışımı. Tabii ki bu nedir? Bir karışımdır. O yüzden biz C'yi buraya atıyoruz. Gördünüz mü? Evet, C'yi de buraya attık. Peki devam edelim. Zaç yağı. Zaç yağı sülfürik asit. Bak H2SO4 olunca bu saf madde. Ama bak burada M'de H2SO4 çözeltisi diyordu. Dikkat edelim.
O yüzden burada H2SO4 çözeltisi bir karışımken H2SO4 yani zaç yağı ne oluyor? Bir saf madde oluyor. O yüzden ben bunu hop buraya attım. Evet, görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Sodyum klorürü yapmıştım zaten. H2O gazı. Evet, gaz olunca ne olur? Tabii ki H2O normal bir bileşiktir. Gaz olması, katı olması, sıvı olması onun saf madde özelliğini böyle fark ettirmez bize aslında. O yüzden biz H2O'nun gazını da buraya atacağız. Peki sirke. Sirke aslında sirke asidi var değil mi? CH3COOH. Bak bunu verseydi bu saf maddeydi. Yalnız sirke deyince içerisinde bir sürü madde var. Yani bu madde ancak %3 oranında var. Yani içinde su var, başka başka maddeler var. O yüzden sirke bir karışımdır. O yüzden ben bu sirkeyi de karışıma atıyorum. Evet arkadaşlar, bak bu şekilde toparladık. İnşallah anlamışsınızdır. Şimdi ben biraz küçülteyim yazımı ve devam edeyim. Evet, özelliklere devam etmek istiyorum. Şimdi karışımlarla ilgili belirli sembol ya da formülleri tabii ki bunların yoktur. Bak elementler sembollerle, element dediğimiz sembolle, bileşik dediğimizde formülle gösterilir. Mesela şimdi bak şöyle yazılıyor yalnız. NaCl suda diyor değil mi? Bu sembol ya da formül değil. Böyle görünce bu da bir karışımdır. Yani sulu çözeltilerin bu şekilde gösterimi var. Yani bu şey demek, sodyum klorür suda çözülmüş demektir. Ya da aqua da denir. NaCl mesela aqua denirse bu da zaten suda demek oluyor. Belirli bileşenler arasında bir oran da yoktur. He, bak biz konularda görmüştük değil mi? Sabit oranlar yasasıydı. Mesela neydi? H2O molekülüne baktığımız zaman bu bileşikte aslında ne vardı? Hidrojenin kütlesinin oksijenin kütlesinin oranı 1/8 demiştik. Yani her 1 gram hidrojenle 8 gram oksijen birleşerek su molekülünü oluşturuyordu. Ama burada böyle bir şey yok. Yani mesela diyelim ki 100 gram suyla işte 5 gram tuz da bir tuzlu su karışımıdır. Herhangi bir sıkıntı yok. Aynı zamanda işte 100 gram suya ben işte 20 gram tuz atsam da gene ne oluyor? Bu gene bir tuzlu su karışımıdır. O yüzden burada bir oran yoktur. Ha tabii derişim artar tuz ilavesi yaptıkça ama sonuçta bir tuzlu su. Bir de bak bileşenleri kendi özelliklerini ne yaparlar? Mesela tuzlu suyun tadını bilirsiniz az çok. İçin mesela tuzlu suyun tadını. Ne olur? Hem suyun özelliğini gösterir hem de tuzun özelliğini gösterir. O yüzden ne yapıyor biliyor musunuz? Bileşenleri kendi özelliğini korurlar. Evet. Mesela şekerli suya baktığımız zaman şekerin ve suyun tadını alırsınız. Ama mesela bileşiğin oluşumunda hidrojen gazını biz oksijen gazına yaktığımız zaman H2O bileşiği oluşuyor normalde. Ama hidrojen yanıcı bir gazken oksijen yakıcı bir gazdır. Ve oluşan madde nedir? Söndürücü. Yani demek ki bileşikler meydana gelirken elementler kendi özelliklerini kaybediyorlar ama karışımlar meydana gelirken bileşenler özelliğini taşıyorlar. Peki oluşumları bunların fiziksel tabii ki bak. Neden? Özelliklerini korumuşlar çünkü karışımlarda. Bak bileşiğin oluşumu kimyasalken karışımın oluşumu fizikseldir. Ve bu yüzden de Fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılır. Nedir işte? Süzmedir, damıtmadır, ekstraksiyondur, işte eritmedir, buharlaştırmadır gibi, ya kristallendirmedir. Bunların hepsini size göstereceğim. Şu anda sadece bilgi olsun diye söylüyorum. Peki devam edelim. Bunların belirli yoğunlukları ve erime noktaları da kaynama noktaları yoktur. Yani şöyle ki mesela diyelim ki 4 santigrat derecede suyun yoğunluğu 1'dir. 1 gram bölü mililitredir. Ve baktığımız zaman tuzlu suyun yoğunluğu biz bilemiyoruz. Neden? İçindeki tuza bağlı. Yani ne kadar tuz olursa o kadar yoğunluk artar. Veya bir atmosfer dış basınçta saf su kaç derecede kaynıyordu? 100 santigrat derecede kaynar diyoruz. Ama tuzlu su bilemiyorum ki 100'ün üzerinde ve kaç derecede. Ve kaynarken de hal değiştirirken de sıcaklıkları arkadaşlar sabit olmaz çoğunlukla. Yani burada tabii ki şöyle bir şey. Katıyla sıvıdan bahsediyorum. Sıvı sıvı da biraz farklı da. Neyse bak şimdi mesela şöyle bir şeyimiz olsun. Mesela ilk sıcaklığımız 20 santigrat derece olsun. Sıcaklık artıyor artıyor artıyor. Ve 100 santigrat dereceye gelince bu kaynıyor. Bu kim mesela? Bu saf su. Saf suyun kaynama noktasını biz biliyoruz. Ve kaynarken sıcaklığın sabit olduğunu biliyoruz. Bak görüyorsun. Şu ikinci bölgede mesela madde kaynıyor. Sıcaklık değişmez. Ama mesela tuzlu su olsun elimizde bir kere. Şimdi bak şöyle ki 20 santigrat derecede artar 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 ama düz gitmez. Nasıl yapar? Artmaya devam eder. Nasıl artacak biliyor musun? Şöyle bak şöyle çapraz artacak ama bak şöyle. Evet. Bak şöyle gitmiyor. Düz gitmiyor da yine de artmaya devam ediyor. Mesela şu ikinci bölgede bu da kaynıyor aslında. Ama kaynarken sıcaklık artmaya da devam eder. Ne zamana kadar artıyor biliyor musun? Şurayı bir sileyim de daha iyi anlayayım. Belli bir noktadan sonra zaten sabitleniyor. Onu da söyleyeyim. Bak şurada üçüncü bölge diyelim. Üçüncü bölgede madde hatırlarsanız ben size anlatmıştım bunu. Doygun hale geldiğinde buharlaşmayla beraber şu tam düz aslında bak şöyle söyleyeyim düz olduğunu anlatalım. Doygun çözelti olunca sıcaklığımız sabitleniyor. Onu burada belirtelim, tamam mı? Önemli. Ama doymamış bir çözeltide sıcaklık artmaya devam eder. Geldik şimdi homojen karışımlarını yani çözeltinin özelliklerine. Yani çözelti dediğimiz şey neymiş aslında? Homojen karışımmış. Aynı şey, tamam mı? Şimdi karışım tek bir madde gibi gözükür. Evet, aslında tek bir madde değildir ama her tarafında aynı renk, aynı koku, aynı yoğunluk taşıdığı için biz bunu tek bir madde zannedebiliriz. Ve bileşenleri aslında niye böyle? Bileşenleri birbiri içerisinde çözünür. Ondan anlıyoruz. Yani işte bir tane çözücü var demek ki. Bir de ondan çözünen bir madde var. Onu anlıyoruz. Peki ne özelliklerine bakarsak işte şerbet mesela şekerli su, işte tuzlu su örneği verilebilir. Gazoz örneği verilebilir. Alaşımlar metal metal homojen karışımlardır zaten. Kolonya, etil alkol ve su çok iyi çözünürler. Bunların niye çözündüklerini anlatacağım bir sonraki derste. Tamam mı? Peki mesela serum örneği verilebilir. İşte 24 ayar olmayan altın verilebilir falan filan. Pekala. Şimdi çözelti deyince neymiş demek ki? Bir çözücümüz varmış.
Bir de bunda çözünenimiz var. Ve bak şimdi şöyle ki çözelti kütlesi çözücü ve çözünen kütlelerinin toplamıdır. Ha, bak şimdi şöyle ki mesela elimde diyelim ki 100 gram su var. Evet, 100 gram suda 20 gram şeker çözünmüşse bizim buradaki çözeltimiz nedir? 120 gram çözeltimiz oluyor. Bak bu çok önemli. Bak bir şey söyleyeceğim yalnız, bu da çok önemlidir. Mesela diyelim ki elimde 50 gram su var, tamam mı? 50 gram suya ben, tamam 50 gram elimde su var. Ben bu suya işte ne yapayım işte 45 gram tuz atayım. Böyle bir şey atayım. Sonra çözeltimiz 95 gram mı olur? Şimdi arkadaşlar bak burası çok önemli. Bak belki tuzun hepsi çözünmeyebilir. Mesela diyelim ki dipte 15 gram tuz kaldı. He, o zaman çözeltimiz ne? Çözücümüz 50 gram su. Çözünenimiz, bak katı maddesi değil, ilave ettiğim katı maddesi değil. Çözünenimiz kaç? 45 gram attım ama 15 gram dibe çöktü. Yani çözünemedi. Dolayısıyla çözünenimiz burada 30 gram çözünen. O zaman bizim burada 80 gram çözeltimiz var. Yani biz dipteki katıyı saymıyoruz çözeltiden. Bak yazamadım ama anladığınızı düşünüyorum. Tamam mı arkadaşlar? Yani bakın 50 artı 45 hemen 95 gram değil. Dibe 15 gramı çöktüğü için tuzun biz onu sayamayız. Yani sonuçta bir çözücüyle çözünen kütleleri toplamı çözelti kütlesidir. Bak çöken bizden değil. Devam ediyorum. Şimdi sıvı sıvı çözeltilerde ise bileşenlerin hacimleri toplamı çözelti hacmine eşit olmayabilir diyelim. Bak burada çok önemli. Ne demek? Bak şimdi şöyle ki. Mesela şimdi diyelim ki benim elimde 50 mililitre saf su var. Tamam. Pekala, buna ben 75 mililitre etil alkol koyuyorum. Tamam mı? Toplamınca ne oluyor? Hani çözücü artı çözünen. Bu arada suyun olduğu noktada her zaman çözücüdür. İşte 50 mililitre saf suyumuz var. 75 mililitre alkolümüz var. Su çözücü. Çözünen de etil alkol. Toplamda 125 mililitre mi acaba? Arkadaşlar bak şimdi şöyle bir şey. Biz şimdi sayısal sorular yapacağız. Sayısal sorularda 125 mililitre diye kabul ediyoruz. 50 artı 75 eşittir 125 mililitre diye kabul ediyoruz. Ama ben sıvılar içinde sıvıların arasında boşluk olduğunu bildiğim için 50 artı 75 mesela ne olacak biliyor musun? 123,5 mililitre falan gelecek. O yüzden mesela şöyle bir şey deniyor mesela. Diyor ki mesela acaba diyor işte 75 mililitre etil alkolle biz 125 mililitrelik çözeltiyi nasıl hazırlarız? Bak böyle sorular var. Bir önce bir söyleyelim. Mesela 75 mililitrelik etil alkolle biz 125 mililitrelik etil alkol su karışımı nasıl yaparız diye sorular olabilir. Şöyle bir şey yapmayacağım. 75 mililitre etil alkol alıp üzerine 50 mililitre saf su koyacağım dersen ÖSYM amca buna kızar. Ne yapacağız? Böyle yapmayacağız. Diyeceğiz şöyle. 75 mililitre etil alkol alınır. Sonra üzerine çözelti hacmi 125 mililitre oluncaya kadar saf su ilavesi yapılır demeniz lazım. Tamam mı? Olay bu şekilde çözüyoruz. Bunları çünkü neden? Arada çünkü boşluklar olduğu için o boşluklara girdiği için 75 artı 50 125 olmayabilir. O yüzden aman diyeyim, dikkat edelim.
Ama sayısal işlemlerde 75 artı 50 125'tir diye kabul edeceğiz. Sözel işlemlerde bu, sözel sorularda bunu saymıyoruz. Bak bu da çok önemlidir, tamam mı? Çünkü sayısalda onu biz ihmal ediyoruz aslında. O kadar bir mililitrelik, yarım mililitrelik şeyleri ihmal ediyoruz. Evet, şimdi bakalım. Çözelti deyince ne anlıyorduk? İşte bir çözücü var, bir çözünen var. Burada farklı farklı çözelti örneklerini vermek isterim. Mesela sıvı katı. Sıvımız çözücü, katımız çözünen şerbet. Yani şekerli su. İşte sıvı işte nedir? Bu tabii ki ne zaman biliyor musun? Ne zaman sıvı bu? 25 santigrat derece sıvı. Onu size söyleyeyim. Yani 25 santigrat derece sıvı olduğu için. Mesela sıvı sıvı. H2O sıvıdır. 25 santigrat derecede etil alkol de sıvıdır. O yüzden ne olur? Kolonya örneği verilebilir. Sıvı gaz. Evet, karbondioksit gazdır. H2O sıvıdır. Ne olur işte H2O'da çözünen bir gaz. İşte o hani gazozdur, işte koladır. Oradaki asitliği yapan madde neymiş? Karbondioksit gazıymış. İşte karbondioksit çünkü asitik bir oksittir. Gaz gaz tabii ki hava örneği verilebilir. Tabii ki hava hava. Homojen karışım bak. Bak hava bir çözeltidir dersem doğru. Hani çözelti deyince aklına şey geliyor. Sıvı olmalı. Hayır değil, değil. Bak çözelti demek homojen karışım demek. Hava bir karışımdır. Alaşımlar birer karışımdır. Ama bunlar homojen karışımdır. O yüzden hava bir nedir arkadaşlar? Çözeltidir. Alaşım bir çözeltidir diyoruz. Evet, devam edelim şimdi. Evet, katı katı yani 25 santigrat derece katı olan maddeler. İşte tabii bunlar katı katı birek maddeler, metaller alaşım oluşturamaz. Ne yapıyoruz? Önce katıları eritiyoruz, sıvı hale getiriyoruz. Sonra sıvıları karıştırıyoruz. Peki katı sıvı mesela amalgam örneği verilebilir. Diş dolgusu yani. Katı gaz gene burada paladyumlu hidrojen gazı da örnek olarak verilebiliyor. Haydi bakalım şimdi heterojen karışımlara geçelim. Karışımın her noktasında aynı özelliği yoktur. Yani bakın işte renktir, kokudur, işte yoğunluktur, bunlardan farklı olması gerekiyor. Ve bileşenleri birbiri içerisinde çözünmezler. Evet, çözünemezler diyelim. Evet. Bunu da neden olduğunu anlatacağım bir sonraki dersimizde. Ne örneği verilebilir? Zeytinyağlı su örneği verilebilir değil mi? Çamur verilebilir, tozlu hava, ayran değil mi? Ayran da bir bak homojen karışımmış zannediyoruz ama aslında değil. Değil mi? Sağlamamız lazım. Ayran çünkü oradaki yoğurt dibe çökecek. Evet, bunu böyle söyleriz. Peki bu durumlarına göre 5'e ayrılır. Nedir bunlar? Süspansiyon, emülsiyon, adi karışım, aerosol ve kolloidal karışım olmak üzere. Şimdi nasıl oluyor? Şöyle ki arkadaşlar, şimdi bu heterojen karışım ya. Heterojen karışım üzerine gönderilen ışık demetini saçar. Onu söyleyelim. Yani bazen şimdi özellikle burada aerosol dediğimiz bir olay var. Orada bahsederiz tekrardan. Pardon, aerosol diyorum, özür dilerim. Kolloid diyecektim. Yanlış oldu arkadaşlar. Kolloidal karışım diye bir yer var. Burada çok önemli. Biz homojen karışım zannederiz onu ama heterojen karışımdır. Nasıl anlayacağız? Üzerine gönderdiğim ışın direkt geçebiliyorsa Tyndall etkisi diye bir şey var. Tyndall etkisini buraya yazayım ifade olarak.
Eğer üzerine gönderdiğim ışın direkt geçebiliyorsa bu homojen karışımdır. Ama üzerine gönderdiğim ışın saçılıyorsa sağa sola, bu o zaman heterojen karışımdır. Yani buradaki 5 örnekte üzerine gönderen ışığı saçar. Ve tabii ki en az yani iki fazdan, en az iki fazdan oluşur diyelim. Yani 3 fazla olabilir, 4 fazla olabilir. Faz dediğimiz bölge. Mesela ne diyelim? Zeytinyağlı su. Zeytinyağı tarafı üst tarafta, su tarafı alt tarafta. Ne oluyor bu durumda? Zeytinyağı ve su fazı olmuş oluyor deriz. Süspansiyonla başlayalım. Bak, süspansiyon deyince bir sıvı içerisinde katı bir maddenin çözünmeden kaldığında oluşan karışımdır. Evet. Peki mesela örnek verecek olursak nedir bu? İşte baktığımız zaman arkadaşlar hani ne olur? Tebeşirli su. Evet, tebeşirli su da çözünmez. Ayran mesela suda çözünmez. İyotlu su mesela. İyot ve su karışımı suda çözünmez arkadaşlar. Onu söyleyelim. Çamur mesela burada örnek olarak verilebilir. Evet. Katı göz ile görünür burada bak. Onu söyleyelim tabii ki. Böyle karışımlara sol karışımlar denir. Bazen mesela sorularda falan çıkar. Onu da burada yazayım. Yani böyle bir ifade var. Örnek olarak da katıyla sıvıdan oluşan heterojen karışım. Yani bunlar örnek verilebilir. Emülsiyon nedir? Emülsiyon da sıvı ile sıvının birbiri içerisinde çözünmeden oluşturduğu karışımlardır. Mesela zeytinyağlı su, mazotlu su bak. Mazot suda çözünmez. İyot suda çözünmez. Arkadaşlar tebeşir suda çözünmez. Bunlar çok önemli ama alkol çok iyi çözünür. Tuz çok iyi çözünür. Şeker çok iyi çözünür. Bunları söyleyelim. Hep karşımıza gelecek şeyler bunlar aslında. Adi karışım nedir? İki tane katıdan oluşan heterojen karışım örneği. Mesela karışık kuru yemiş. İşte ne diyelim? İşte bir kuru yemiş salatası varsa işte içerisinde şam fıstıkları vardır, çekirdekler vardır diyelim. İşte böyle tuzlu fıstıklar falan vardır diyelim. Ne yaparız? Seçeriz değil mi? Oradaki şam fıstıklarını falan seçeriz. Tabii buradaki çekirdekleri çok fazla almak istemeyiz mesela. Onu da söyleyelim. Salata yine baktığımız zaman işte bir tarafta havuç fazla, bir tarafta marul fazla, bir tarafta soğan fazla falan filan. Her tarafa eşit dağılmaz. İşte taşlı pirinç gene ne olur? Tabii ki burada adi karışımı örnektir. Devam edelim. Aerosol. Aerosol nedir? Bir gaz içerisinde katının veya sıvının dağılmasıyla oluşan heterojen karışım örneği. Bak şimdi burada şöyle bir şey var aslında. Dağıtan faz bir de dağılan faz var. Mesela nasıl ki homojen karışımlarda çözücü artı çözünen var ya. Burada dağıtan ve dağılan faz var. Tabii dağıtan faz gaz fazı olur. Dağılan faz nedir? Katı veya artık hangisi sıvıysa. Evet, sıvıdan birisi. Mesela parfümler. Evet, bir aerosol örneğidir. Gaz ve nedir? İçerisinde sıvı maddesi var değil mi? İşte sis gene baktığın zaman oradaki su var değil mi? Baktığın zaman hava var. Tabii ki her tarafta aynı yoğun değil.
Peki dumana baktığımız zaman arkadaşlar katı içerisinde, yani gaz içerisinde duman hani katının iyi çözünemediği, tozlu hava yine aynı şekilde söylenebilir. Yani burada bir alaca bulacak bir durum var. Her tarafta eşit bir yoğunluk yok. O yüzden bunlar nedir? Aerosoldür. Peki geldik kolloidal karışımlara. Burası çok önemli. Şimdi bak burada aslında homojen karışım gibi gözüken ama heterojen karışım olan karışım türleri. Yani gözümüzle görüyoruz, bakıyoruz aslında her taraf karışmış gibi. Homojen karışımmış gibi. Ama bekliyoruz belli bir süre. Böyle ne yapıyor? Dibe çöküyor falan gibi. Bunun özelliği şu. Çözünemeyen maddeler gözle görünemez. Evet, görünemezler. Onu belirtelim. Ancak mikroskop ile görünebilir. Evet, bak bunu böyle yazalım. Şimdi burada mesela bakalım arkadaşlar. Mesela şimdi şöyle ki. Arkadaşlar biz burada sigara dumanını biz nereye yazdık? Duman aslında aerosol değil mi? Bu aslında hem aerosol, evet, hem de kolloidal karışım. Niye aerosol biliyor musun? Çünkü hani duman olduğu için, hani gazla işte katının iyi çözünemeyen bir durumu olduğu için, her tarafta böyle heterojen karışım olduğu için bir aerosoldür. Ama aynı zamanda homojen karışımıymış gibi gözüktüğü için de kolloidal karışımdır. Aynı şekilde mesela süt de bunu yazılabilir mesela. Buna mesela ne yazıyoruz? Başka mayonez falan da yazıyoruz. Mayonez mesela arkadaşlar bazı kaynaklarda görürsünüz ki emülsiyondur. Niye emülsiyon biliyor musunuz? Sıvı sıvı heterojen karışımı olduğu için. Ama aynı zamanda da nedir? Homojen karışımmış gibi gözüktüğü için aslında kolloidal karışım örneğini de yazarız. Kan mesela homojen karışımmış gibi gözükür. Ama heterojen karışımdır. Kan proteinleri o kadar küçüktür ki biz onun çözündüğünü zannediyoruz. Halbuki proteinler çözünemiyor. Boya mesela gene heterojen karışım. Buraya mesela renkli cam da yazabilirim. Bu da mesela karşımıza gelebilir. Evet, bak burada şöyle bir özellik var. Gençler mesela şimdi bizim dağılan tanecik boyutumuz x olarak gösterdiğimiz zaman eğer 10 üzeri eksi 9 metreden çok küçükse bu bir çözeltidir. Yani biz katıya atmışız, ufalanmış, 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 o kadar çok küçülmüş ki 10 üzeri eksi 9 metreden daha küçük. İşte o zaman bu bir çözeltidir. O yüzden polarize ışığa etkisine baktığımız zaman polarize ışık burada saçılamaz. Çözelti olduğunu anlıyoruz. Ama kolloidal de olsa, süspansiyon da olsa heterojen karışımı olduğu için üzerine gönderdiğimiz ışık saçılır. Peki süspansiyon zaten gözümüzle görebiliyoruz katıyı. Burada tanecik boyutu 10 üzeri eksi 6 metreden çok büyük. Ama kolloid nedir biliyor musun? 10 üzeri eksi 9 ile 10 üzeri eksi 6 metre arasında olduğu için gözümüzle göremiyoruz çözünen maddeleri, çözülmeyen maddeleri ancak ve ancak mikroskopla görüyoruz. O yüzden kolloidi biz bu şekilde söyleriz. Geldik şimdi dersimizin sorusuna. Elimizde bir soru var. Gençler bugün 3 tane video paylaşacağım. Zaten sorular çözeceğiz bol bol ve dersin günün sonunda aslında size ödev vereceğim. Yarın da bunlarla ilgili bol bol sorular çözeceğiz. O yüzden sıkıntı yapmayın, olur mu? Şimdi bakalım heterojen karışımlar ile ilgili olarak demiş. Ne demiş? Hangisi doğrudur?
Bir şey daha söyleyeyim yalnız. Gençler ders notları kitabında şurası 1 ve 3'tü. Eğer kitabımız baskıya girerse bir daha ben arkadaşlar burayı 2 ve 3 olarak düzelteceğim. O yüzden burada düzelttim zaten. Bunu da belirtmek isterim. Siz de kitabınızdan düzeltin, olur mu? Kusura bakmayın. Bazen gözümden kaçabiliyor. Şimdi demiş ki heterojen karışımlarla ilgili her yerinde aynı özelliği gösterir mi? Hayır, o homojen karışım. Arkadaşlar hetero deyince farklı özellik olması lazım her yerinde. Bu yanlış oluyor. Ayran bir süspansiyondur. Süspansiyon deyince katı sıvı heterojen karışım. Yani katıyla sıvıdan oluşan bir heterojen karışımsa ayran, ki öyle yoğurt katıdır, sıvı içerisinde iyi çözünememiş dibe çöker. O yüzden bu doğru gelir. Renkli camdaki tanecik boyutu 10 üzeri eksi 6 ve 10 üzeri eksi 9. Şimdi renkli cam nedir? Renkli cam bir tabii kolloidal karışımdır. Yani homojen karışımmış gibi gözüken ama heterojen karışım örneğidir. Dolayısıyla bu karışımımız bizim burada tabii ki heterojen karışım örneklerinden kolloidal olduğu için boyutumuz 10 üzeri eksi 6 ve 10 üzeri eksi 9 arasında olması lazım. O yüzden bu doğru. Nereden bileceğim? Böyle olduğu için bileceğim. Peki o zaman bu da doğru olduğu için cevap da 2, 3 yani D seçeneği oluyor. Evet arkadaşlar bu kısım şu anlık bitti. 2 saat sonra bir tane daha konu anlatım videomuz var. Yani bugün 3 tane konu anlatım videomuz gelecek bu konularla alakalı. İyice anlamamızı istiyoruz. İnşallah anlamışsınızdır arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.